Herkese merhaba. Yepyeni bir podcast'ten Cem ben, nasılsınız? Podcast diyemedim bu arada. Evet. <laughs> Evet, Gülden'le beraber Eryaman 1-2'ye ve Cordova Platosu'na ben biraz kolaya kaçtığım için Eryaman 1-2'nin bizim podcastlerimizi kendi kanalıma yüklüyorum.
Çalıyor, çalıyor.
Çalmıyorum. Telif benim. Ben kopyalayıp yapıştırıp yapıyorum.
Allah Allah, hayır. Bu benim podcast'im.
Tabii ben kopyalayıp yapıştırıp ben yapıyorum. Telif bana ait. Telif hakları da bana ait. İstediğiniz kadar Gülden.
Artık ben yüklüyorum. Ben yüklüyorum. Sen bana atıyorsun sadece. Her şeyini ben yapıyorum. Beni çalıştırıyorsun.
Tamam o zaman bugün bir geçen haftaki podcast'i de birleştirirseniz eğer onunla ilgilenmeyeceğim. Sadece size parçalı bölümlerini atacağım.
Canımsın, ciğerimsin. En iyi sen yaparsın. Her şeyin en iyisini sen bilirsin. Sen harikasın.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Evet, herkese merhaba. Yepyeni bir podcast'ten tekrardan sizlere merhaba demek istedik. Gülden'le küçük bir münakaşamız oldu. Biz az önce bir podcast çekecektik ama Gülden kulaklığını takmayı unutmuş. Biz bu arada seyircili yayınlıyoruz bu podcast'ı. Bizim seyircimiz var bugün.
Evet,
Misafirlerimiz var iki taraftan da.
evet.
Yani bizi Zeynep Bastık'ın ilk zamanlardaki akustik versiyon olarak düşünebilirsiniz. Elimde bir tane Efes Malt varmış gibi. Reklam almadık ama olsun. Evet Gülden, ne demek istersin dinleyicilerimize?
<laughs>
Geçen haftaki bölümde benim İzmir'e taşınmamı biraz irdeledik.
Evet.
Ve Gülden bana az önceki kaydettiğimiz podcast'te güvenli alan mı yoksa özgürlük mü diye sordu. Ben de hemen şöyle bir şey söyleyebilirim. Güvenli alan eşittir özgürlük demek benim için. Çünkü neden? Ben bir boğa burcuymuşum. Bunu da böylece tamamlamış olduk. Diğer soruya geçelim. Gülden moderatör. Evet. Oha ne güzel toparladım lan.
Yani bak, diğer soruya geçerken bile bana laf sokmak zorunda mısın? Boğa burcusun, evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben mutsuz bir insanım.
Güvenli alan senin için önemli, evet. Yani bunu niye reddediyorsun ki? Niye bana laf söylüyorsun ki?
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Güvenli alan çok güzel bir şey. Bence insanların yaşaması gereken bir şey. Gülden de dedi ki o zaman ben güvenli alandayım, evliyim ve işte güvenli alandayım dedi.
Evet.
Ben dedim ki ya kocan seni döverse? Bu da güvenli alan değil. Güvenli alan bence kendini iyi hissettiğin nokta.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Çok çok basit bir cümle kurdum ama katıldı. <laughs> Yani bu kadar basit bir cümleye katıldı.
Katıldım. Katılasım vardı tatlım. Hemen. Neyse burada bir şey söyleyecektim, girmeyeyim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen benim son podcast'imi dinlemedin. Ben aylar sonra kendime bir podcast kaydettim doğum günümde.
Gördüm de
Ama böyle çok böyle şey içsel bir podcast'ti o. Böyle otobiyografi gibi. Otobüste kaydedilmiş çünkü otobiyografi. İğrenç de bir espri de hayat.
otobüste kendi kendine mi konuştun?
Otobüste konuşmadım ya. Otobiyografi ya otobüs. O espri yaptım anlaşılmadı.
Neyse evet. Rezalet bir espriden sonra hayatımıza devam ediyoruz. Şöyle bir Fahrettin Altay Aktarma Merkezi'ydi benim podcast'imin adı. Şimdi geçen bölümde de bahsettim.
Hı hı. Evet. Habire bahsediyorsun aynı şeylerden.
Farklı şeylerden bahsedemiyorum çünkü hayatımda farklı şeyler yok şu sıralar. Mesela ne olsun isterdin? Yeni sevgili yaptım.
Evet.
Yani yapamadım bu arada.
Dedikodular dedikodu.
Yani <laughs> evet, bir flörtüm var. Okey, tamam ama bu sevgili boyutunda değil. Yani inşallah bir gün sevgili oluruz. Yani hoş.
<laughs> Sübhaneke dinimiz amin.
Yani Sübhaneke ile falan bir alakalı değil ama evet bir flörtüm var ve böyle çok güzel konuştuğum bir flörtüm var ve bu beni mutlu ediyor. <laughs> İnanır mısın İzmir'de hayatım böyle saçma bir noktada yani. Hani <laughs> Ömür.
Hayır, gerçekten o da ilginç. Şimdi ayrıntılarını dile getirmek ister misin bilmiyorum ama seni sen İzmir'e taşınıyorsun.
Yo, getirebilirsin, sıkıntı yok.
O İzmir'e taşınıyor ve ikiniz de aynı aşamadasınız.
Evet, böyle bir şey.
Aslında hayatınızın aynı aşamasında ve tekrar karşılaşıyorsunuz yıllar sonra falan.
Evet, ikimiz aynen.
Güzel bence.
Evet. 8 yıl sonra tekrar karşılaştık. Çok garip bir şekilde ben.
Aa, bir şey diyeceğim. Senin okul Bornova'daydı değil mi? Bornova'da da benim eski bir flörtüm var.
Evet.
Yılların aşkı. Onu bir dövülmesi lazım Cem.
Hı hı.
Çoluğu çocuğu toplayıp ben sana adresi atarım.
Hallederiz. <laughs> Topla döveriz.
Tamam mı canım? Şöyle bana bir morarmış suratını falan fotoğrafını gönderirsen çok sevinirim.
Hallederiz onu. Hiç sıkıntı değil.
Ama baya böyle yapılı falandı yani, nasıl döversiniz bilmiyorum da sen halledersin.
Yani 7-8 tane çocuğu üstüne saldırsa. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim.
Şey, suç duyurusunda bulunuyorlarmış.
Aynen öyle.
Gülden Hoca ile Cem Hoca çocukları bıdı bıdı falan. Geçen ben mezuniyette fotoğraf attım.
Böyle. Hı.
Bütün erkek öğrencilerim yanımda. Arkam sağlam diyorum, anlamıyor musun falan diye. Sonra bir velim var işte, özel ders öğrencimin babası Mersin'de yaşıyor. Avukat adam. Hocam fark ettik, korkulur sizden falan yazmış <laughs> direkt fotoğrafa.
Ama korkulur bu arada. Yani Gülden Hoca dedi mi yapılır bu arada.
Tabii canım.
Ama şey şimdi benim Narlıdere'de oturacağımı duyan insanlar, İzmir'i bilenler, aa Bornova'da çalışıyor gibi bir tepki verebilir. Ben Bornova'da oturmak istemediğim için ve aynı zamanda diğer şubede Narlıdere'de olduğu için metro ile gidip geleceğim 3 gün. Ve şey ne o? Uzay zamanda bükülme yaşıyorum. Yaşlanıyorum indiğimde. Çünkü 27 durak.
O <laughs> Ay pardon, kibar kızlar oha demez de dedim.
<laughs> Bu arada yani şöyle ilk duraktan biniyorum, son durakta iniyorum. Yani <laughs> böyle insanlar
Denizdeki sen son durak mevzusunu biliyor musun?
Neymiş o?
Neyse bunu sana sonra bir ara anlatırım.
Yani şöyle, ilk durak Narlıdere bu arada. Son durakta Evka 3 ve ben Evka 3'te iniyorum. İnsanlar değişiyor, hayat değişiyor, yanımdakiler değişiyor, önümdekiler değişiyor. <laughs> Yani şey, ben hala gidiyorum bu arada. Sonra böyle kurucu dedi ki hocam kolay geldin mi dedi. Dedim ki 3 yaş yaşlandım bence. Ama o bir solucan deliği. <laughs> Yani ben yaşlanmış olmalıyım. Çünkü böyle durup mola veresi falan geliyor insanın. Yani böyle uzun bir hatta.
Tabii canım, insan arada bir sigara içmek ister falan.
Ama şey yapıyorum ben, böyle daha duygusal takılıyorum. Böyle sanki deniz görür.
Ebru Gündeş falan açıp.
Ebru Gündeş dinlemiyorum giderken bu arada. Yani Ebru Gündeş dinlediğimi duman deklare ediyorsun ama hani Ebru Gündeş dinlemem için benim çok alkol almam lazım. Yani mutlu mu oldun şu an benim Ebru Gündeş?
Tabii Ankara'da olman lazım. Benim salonda olman lazım.
Aynen öyle. Bir de evet, bir de eski sevgilimden bir daha ayrılmam lazım.
Bana işkence çektir.
Yani hani <laughs> yani bir de bir şey söyleyeceğim. Geçen gün bir video gördüm. O kadar iyi ki. Bazı insanların eski sevgilim bile olmasından çıkartmak istiyorum diyor. Okey mesela <laughs> diyor ki okey ben Gülden benim eski sevgilim. Olmasın abi, oradan da çıkartamıyor muyuz? Oradan da mı gitmiyor ya?
Gerçekten.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten.
Gerçekten ben de istiyorum. Bazı insanlar benim gerçekten eski sevgilim olmasın. Hiç tanışmayayım onunla. Hiç tanışmamış olayım. O gitsin bir tarafta, o öyle kalsın falan.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Benim mesela şöyle bir modum var. İşte üniversite yıllarımı böyle blok halinde silmişim. Hiç
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben de silmişim ya. Hiç üniversite yıllarım yok benim hayatımda. Neden?
şimdi benim sebebi var. Bunu psikoloğum söylemişti.
Benim var evet.
İşte böyle yaşadığın kötü anları, travmaları silmek istiyorsun. Ve böyle anı anı silemediğin için blok blok siliyormuşsun.
Hı hı.
Yani o yılları komple alıyorsun.
Komple siliyorsun diyor.
Şey shift delete, geri dönüşüm kutusuna göndermeden çat gidiyor.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben o gün işte bu podcast'imde konuşurken şey dedim, böyle demişim bu arada, kendimi uzun zaman sonra ilk defa dinledim. Her şeyi unuttum dedim. Evet, ben her şeyi unuttum. Ben sildim kafayı. Son 4 yılım yok. Yani ben İstanbul'dan, yok gerçekten ben İstanbul'dan İzmir'e taşınmış gibi hissediyorum kendimi.
Deme öyle.
Ve <laughs> ya bu arada şey için çok mutluyum. İzmir'de görüştüğüm kurum sahipleri falan inanılmaz tatlı. Yani böyle Ankara'nın o soğukluğu yok.
Ege insanı tatlım yani Ankara'dan sonra.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına Deniz'le Ege'de yani. Üf.
Ben hiç Denizli'ye laf edip durma, yeter artık ya. Aa, Ben Denizli'ye, Ankara'dan Denizli'ye gidince taksici amcaları öpesim geliyordu.
Ay, bir şey söyleyeceğim ya.
O kadar böyle babammış gibi hissediyordum. Yani
O zaman seni benim eski çalıştığım kurumda öğretmen...
yok, o X şeyini almayayım canım. Şimdi söylemek istemiyorum.
<laughs> Ay, istiyorsan orada seni alalım bir dönem. Sen orada bir çalış.
Yok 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 yok, almayayım. Ben bir Ayşe Nurcuğumu isterim.
Tamam o zaman.
Başka da kimseyi istemem.
<laughs> Ayşe Nur'a selamlar.
Neyse, çok Ayşe Nur'u çok öpüyoruz. Canımız, ciğerimiz. Yeni soruya geçeyim bence.
Sonra.
Sıradaki soruyu da geçen podcast'te sormuşum. Neyse onu sormayayım. Peki şunu soruyorum. Seyircilerimizin de düşünmesini istiyorum bu soruyu. Hayat, dinleyicilerimiz ayrı, seyircilerimiz ayrı dipnot.
Evet, şu an izleniyoruz.
Hayat tasarlanarak mı yaşanmalı yoksa böyle bodoslama haldır huldur gidelim mi?
Ay bir şey söyleyeyim mi? Ben yaklaşık 7 yılımı tasarladım, ağzıma sıçıldı. Hiç gerek yok. Bodoslama gidilir. Ben ilk defa hayatımda bodoslama bir iş yapıyorum. Şöyle oldu. Ben hemen anlatayım çok kısa. <clears throat> Benim normalde İzmir'e taşınma planım yoktu değil mi? Hiç öyle bir planım yoktu. Ben işten ayrıldıktan sonra hiç İzmir'e taşınacağım dedim mi?
Hı hı.
Hayır. Ama
Hatta taşın dedik olmaz dedim.
benim CV'mi biri İzmir'de birine verdi. Beni aradılar. Ben akşam İzmir'e gittim. Hiç planladığım bir şey değildi. Öbür hafta da okey dedim.
Şöyle bir laf duymuştum. Ani şeyler hayırlısıdır gibi. Tam lafı düzgün söyleyemedim ama.
Yani çok düşündüğünde boku çıkıyor. Çok düşündüğünde boku çıkıyor çünkü. Yani gerçekten hani o çirkin bir şey oluyor.
Hmm,
Ama düşünmeden yapınca da aman son düşünen kahraman olmazmış. İçimde kalıp kanser olacağımı dışarı çıkıp konser olsun diyorsun. Yani daha neyi kaybedebilirsin? En fazla burada Gökçeada'ya yerleşin.
güzel olur ha.
Yani ben de iyi gibi deniz kenarına gideyim. Hemen gelin anasını satayım. Ya benim arkadaşlarım çok karakterli ya. Hani Denizli'ye geliriz yok ama.
Bana güneş yasak. Ne yapayım ben deniz kenarını?
Hani bir şey söyleyeceğim. Hiç Denizli'ye geliriz yok ama İzmir'e taşın biz de geliyoruz. Biz de geliyoruz. Yani gerçekten karakter paçadan akıyor.
Pislik yapma.
Neyse Güldenler de taşınacak inşallah İzmir'e. Ben Gülden'i de getireceğim. Artık yeter Ankara Ankara kuru soğuk nereye kadar ya?
İyi geliyor, iyi geliyor. Ankara bana iyi geliyor.
Kuru soğuk.
Seviyorum abi ben soğuğu. Niye karışıyorsun?
Su mu o?
Su evet.
Su mu o? Ha, tamam, bu sefer su geldi.
Canım arkadaşım suya ihtiyacım olduğunu düşünür.
Bu sefer su geldi. Evet, bu sefer su geldi. Az önce sehpa gelmişti, bu sefer su geldi.
Su getirenleriniz çok olsun. Su benim için çok kıymetli bir şeydir.
Yani gerçi
Beni bilen bilir. Susuz yaşayamam.
evet su önemli. Su önemli gerçekten. Yani gerçi can alıcı soruların bunlar mıydı 2 haftadır?
Kesinlikle.
Biz bunu mu bekliyoruz? Ya hiç heyecanlı olmadı.
Öf iyi be tamam.
Ya ben ne sorular soruyorum sana? Senin sorduğun işten atıldım bu arada. Artık gelecek hafta moderatör benim.
Tamam peki.
Olabilir. Kabul.
Bozuldu. Bozuldu bir şey söyle. Bozuldu şu an. <laughs>
Hayır, ben soruya odaklanmış durumdayım. <clears throat> Bu soruyu nasıl alengirli sorabilirim falan diye.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten senin çetrefilin de gerçekten beni benden al. Hadi sor bakalım.
Ne yapayım yavrum, benim bütün haritam akrep. Yani böyle bir akreplik var yani bizde de. O yüzden çetrefilli şeyleri seviyorum yani. Ne diyeyim artık.
Okey.
Peki şimdi ben bunu bir tane böyle bir tweet atmıştım ama unuttum şimdi de. Şöyle uyduruyorum. Böyle bir el alem ne der polisi var ya. Hani sürekli böyle bizi şey yapan.
Evet. Evet. Deşifre eden, inceleyen.
Aynen aynen. Ve ben çok el alem ne derciyim. Bunu sen biliyorsun.
Evet sen çok diyorsun onu. Evet sen çok diyorsun.
Evet. Aslında bu birazcık çocukluk travmalarımla ilgili, yetiştiriliş tarzımla ilgili.
Evet muhtemelen evet.
Bazen şunu düşünüyorum. Ne dersin bu konuda? Ben böyle el alem ne der diye düşünmekten hayatımı yaşayamıyormuşum gibi hissediyorum.
Hı. Evet yaşayamıyorsun bu arada. İnsanların söylediklerini çok takıyorsun. Ben hiç takmam insanlara söyle bana ne söylesin dursunlar.
Hmm. Nasıl yapacağız kardeş onu? O nasıl oluyor?
Yani şöyle oluyor. Bir süreden sonra zaten böyle derin kalınlaşıyor falan. Hani böyle, ya çok öyle hani ona çok bir şey diyebileceğim bir durum yok ama ben sanırım öt diyene göt diyorum herhalde artık. Öyle bir yapım var. Beni hiç ilgilendirmiyor yani. Bana arkadaşım bunu söylüyorsan kendi başına söylüyorsun. Yani ben öyle bir insan değilim ki sen kendi kafanda uydurduğun duygusal mastürbasyonu Cem'in üstünde yapıyorsun. Ama Cem öyle bir insan değil çünkü neden? Cem böyle bir insan. Kafanda yarattığın Cem'le gelme karşıma. Kafasında bir Cem yaratıyor o ahlak polisleri mesela. İşte Cem nedir?
Evet.
Cem işte alkol bağımlısı. Değilim kardeş, evde oturuyorum ben. Ben evde oturuyorum yani <laughs> gerçekten. Hani bir tane video var ya, bütün erkekler şerefsiz ama ben evde oturuyorum. Ben evde oturuyorum yani çünkü hayatlar o kadar mutsuz, o kadar çirkin, o kadar kullanışsız ki hayatları. Kullanışlı bir hayat gördüklerinde ayda yılda bir rakıya gidiyorum atıyorum, tamam mı? Çok spesifik bir örnek ya da basic bir örnek. İşte 6 ayda bir rakıya gidiyorum.
Şey diyeceğim, biz rakıya ta geçen yaz gitmiştik, hatırlıyor musun?
Evet.
O kadar oldu yani, bir yıl oldu.
Ondan ha Aynen ondan fotoğraf atıyorum. Ondan sonra dershanede bir öğretmen diyor ki o yaşıyor hayatı.
Lan bir yılda bir rakı içiyorum ya. Ben hep evdeyim.
Bir şey diyeceğim.
Ben gerçekten evdeyim.
Ben evdeyken yaşıyorum hayatı kısmı daha gerçekçi oluyor. Abi evdeyim.
Evet ben abi dizi izliyorum.
Çok mutluyum. Yaşasın evimdeyim. Yaşıyorum. Ders vermiyorum falan.
Hadi, aynen öyle dizi izliyorum. Salak salak şarkı dinliyorum. Kalkıyorum bir paket makarna yapıyorum. Salçalı, sarımsaklı, yoğurtlu onu yiyorum. Abi sarımsak koka koka oturduğum bir hayatı bana zindan edemezsin. Ahlak polisi böyle bir şey bilmiyor ki ben evde sarımsak kokuyorum ya. Çünkü kimseyle öpüşmeyeceğimi biliyorum. Evdeyim çünkü. Olay tamamen bununla <laughs> alakalı. Ya bir yıl önce rakı içmişim. Gelmiş bana diyor ki hayatı yaşıyorsun. Bok yaşıyorum hayatı. Ben evde sarımsaklı yoğurt yaptım abi. Peynir makarnayla yiyorum. Ekmek banıyorum üstüne. Yani neyi yaşıyor olabilirim? Biriyle öpüşebileceğim bile hayalken hangi hayat bu?
Bir şey diyeceğim. Buradan yine bir boğa burcu olmana değinmek istiyorum. Makarnayı da ekmekle yemezsin be koçum.
Aa bu arada bir şey söyleyeyim mi? Taze ekmek varsa yağına bana bana yerim yani. Yağına yoğurduna banarak yerim.
Ay böyle bir ağzım sulandı fark ettim.
Ama bir şey ama bir şey söyleyeceğim. Ben sarımsaklı yoğurt yiyorum akşamları ya. Sen benim hakkımda niye konuşuyorsun be insan? Niye benim ahlak bekçiliğimi yapıyorsun? Ha kokuyorsam onun bekçiliğini yap mesela. O kokuyor de.
Evet, mesela şöyle olabilir. Ana Cem Hoca her sabah okula geliyor. Asansöre biniyoruz. Bir sarımsak kokuyor abi falan, nefes almasın.
Ha?
Bu okey bence.
Aynen öyle. Bu okey. Cem Hoca çemen kokuyor çok okey mesela. Ama Cem Hoca da her akşam dışarı çıkmıyor. Çıkmıyor yani.
Ya da Cem Hoca çok zengin. Teni buram buram pastırma kokuyor.
Değil. <laughs> Ya değil. Cem Hoca Netflix'e, Amazon Prime'a ve Disney'e para verip YouTube'dan salak videolar izliyor Cem Hoca. Cem Hoca'nın bu kadar beyni. Cem Hoca bitmiş. Cem Hoca her şeye 400 lira para veriyor ama <laughs> YouTube'dan video izliyor. Videoda Anunnakiler. Yani anlatabiliyor muyum? Hani Cem Hoca'nın vizyonu bu kadar.
<laughs> Sonra o videoları Gülden'e de zorla izletiyor.
Ya Cem Hoca daha öte çıkamıyor.
Yıldızlar arasında gezegenler bilmem neler.
Aynen öyle son. Aynen. Sonra da mesela bak ben bugün ne izledim biliyor musun? Pogo kabilesini izledim.
Afrika'da bir Pogo kabilesi Sirius yıldızının işte ilk çizen adamlarmış falan. Anlatabiliyor muyum? Yani abi Cem,
Bu arada Sirius bölümünün ikincisini hala yayınlamadık.
evet ben onu kesemedim çünkü.
Evet. Dipnot.
Ne? Neyse yani abi Cem Hoca bu kadar basit yaşarken <coughs> ya por favor ya biraz İspanyolca lütfen. Yani por favor yani gerçekten varoş varoş.
Bak benim canım sıkma.
Öğretmen takımı çok varoş.
Öğretmen takımı evet varmış.
Öğretmenler arası ama.
Ne yazık ki.
Öğretmen takımı varoş yani gerçekten. Ne yazık ki öyle. Çünkü tek idealleri evlenmek. Evlenip çocuk yapmak. Çoğalmak. İlk insan, ilk sürüm. Evlenip çocuk yapmalıyım. Ve evlendikten sonra böyle öğretmenler odasındaki 37 yaşına gelmiş bir adam neden evlenmediniz? Sana ne? Sana ne? Yani sana ne? Yani şey de diyemiyorsun ki.
Şey, eski nişanlım büyü yaptırmış, kısmetimi kapatmış dedi. Tamam mı?
Hani şey de diyemiyorsun. Sevgilimle aynı evde yaşıyorum. Aa! Olay büyüyor yani. Onu da diyemiyorsun mesela. Abla ben geri zekalıydım, evlenemedim. Siz evlendiniz, siz çok zekisiniz falan diyesi geliyor insanın.
Evet. Bir kere 30 yaşına kadar evlendin evlendin.
Olay tamamen bununla ibaret.
30'undan sonra evlenmiyorsan artık kafan çalışmaya başlıyor ve evlenmiyorsun yani.
Abi bir şey soracağım.
Seyircimize soralım, onaylıyor musunuz? <laughs> Kesinlikle onaylıyor.
Bir şey soracağım. Bir kere evlilik ölü yatırım.
Ben 29'umda evlendim, yırttım. 30 olsaydım evlenmezdim kesin.
Zaten 36, 34'ünde de boşandın yani.
Bak bu seni hiç ilgilendirmez dostum.
<laughs> Anladım.
Bir kere ben senden daha kabiliyetliyim. En azından bir kere evlenebildim.
Ha,
Sen hiç evlenemedin.
tamam bu podcast o zaman bir önceki podcast'i sen birleştirmişsin.
Konuşma.
Sen daha kabiliyetlisin, onu sen birleştirdin.
Niye sürekli <laughs> niye sürekli tehdit ediyorsun ya sen beni?
Neyse bir de bir şey soracağım. Bir de evlenip çocuk yapıyorlar, ölü yatırım. Çocuk ölü yatırım. Yani geri dönüşü yok. Bak çocuk çok güzel bir şeydir eminim. Yeğenim var, çok seviyorum. İşte senin yeğenlerin var, çok seviyorum.
Hı hı.
Abicim para veriyorsun mesela. Geri dönmeyecek ki o bana. Yiyor o parayı o. Ölü yatırım. Yani gelmiyor geri. Mesela ne? İşte atıyorum yeğenimin okul masrafını ben karşıladım. E yeğenim bana yaşlılığında bakacak mı? Hayır. Ölü yatırım.
Of, çok çıkarcısın pislik.
Gelmiyor geri. Çıkarcılık değil, ölü yatırım o.
Bir şey diyeceğim.
Yani dünyaya bir şey getiriyorsun.
Sen yazın şeyde Beyaz Kafe'de otururken bizimkilere 200 lira para vermiştin.
He,
Gittik ona top aldık. Top pat diye patladı.
tamam. O da ölü yatırım işte.
Haklısın.
Ben ondan bir çıkar beklemedim ki. Çocuk mutlu olsun.
Evet bak ya.
Bak şimdi.
Ama düşünsene benim baba olduğumu. Ben çocuğumdan beklerim karşılığını. Yani şöyle,
Hafta sonu çalışsın.
hayır hayır. Ben mesela çocuğumu dershaneye göndereceğim ve benim çocuğum Anadolu Lisesi kazanamayacak ha. Kazanmak zorunda.
Çok büyük konuşuyorsun. Çok.
Hayır, bir de baba olmayacağım zaten bu yaştan sonra da.
Allah bu lafları sana yedirir. Niye olmayasın? Olursun.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Şöyle gerçekten benim çocuğum abicim, ben özel okula gönderiyorsam mümkünse bir bokolu versin. Aylık ben yıllık 400 bin lira harcıyorum. Benim atıyorum kız çocuğum fıldır fıldır geziyor. Geziyorsa okula gitmesin. <laughs> Ama böyle bir şey bu. Yani iki şehrin hikayesi ikiden nereye geldik?
Şimdi burada çok şey...
Sor İzmir'le ilgili soru. Ben çok doluyum bu konuyla alakalı. Sanki 5 tane çocuğum var. Hepsi de sanki araba boyacısı olmuş gibi.
Hayır, bir şey diyeceğim. Denizli'deyken benim yeğenler şey yapıyor ya sürekli, Cem dayım gelsin, Cem dayım gelsin, Cem dayım mı geldi, Cem dayım mı geldi. Yazık, çocuklar seni bu kadar seviyor. Senin bu çocuk sevmemen ne olacak?
Ama bak ben de çocuk seviyorum. Ama başkasının çocuğunu. Ben başkasının çocuğu en iyi çocuktur yani. Hani yani hiçbir sorumluluğun yok. Hiçbir şey yok. Bence başkasının çocuğu en iyi sorumluluk. Almadığın, yaşadığın bir şey. Evet neyse İzmir'e geri... Ya benim özel hayatıma geri dönebilir miyiz bu arada? İyi ki moderatör sen oldun. Konu dağıldı gitti. Toparlayamıyor arkadaşlar.
Var ya bunu Lale bunu bir dinlese der ki sana, Cem niye şaşırdın ki? Gülden böyle zaten. Oradan alır, oraya taşır, ne anlattığını anlamazsın falan.
Abi bu arada bir şey söyleyeceğim. Yani konu nasıl çocuğa geldi? Ben en son Fahrettin Altay aktarma merkezinden bahsediyordum ya.
Şimdi Şimdi az önce bir arkadaşımla bir şey anlatıyorum. Bir arkadaşımla kahve içmek için buluşmuştuk. Bir şey anlatıyorum. Ondan fikir alacağım, tamam mı? Şimdi konunun ayrıntısını da veremiyorum burada ama. Neyse.
Konu ayrıntısı veremiyorsak o zaman konunun özünü anlatmayalım.
Şimdi konunun
Anlamayacağız çünkü. O kadar zeki olduğunu sanmıyorum bu arada.
peki, peki o zaman veremiyoruz.
Ama bir merak da etmedik değil yani.
Tamam, bilmiyorum artık, yorumlarda buluşalım. Çok merak ettiyseniz öbür bölümde belki konuşuruz.
Neyse bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Yani gerçekten Balçova'dan buraya nasıl geldik? Herhangi bir fikrim yok. Ben en son Narlıdere'den metroya bindiğimde <laughs> MK3'te nasıl indiğimi anlatıyordum.
Bir şey değil mi? Ve bu kadar gereksiz konuşarak 25 dakika konuşmuşuz.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çocuk da gereksiz.
Yapmayın abicim ya. Bakamıyorsanız yapmayın.
Şimdi
Ben bugün İzmir'den gelirken kulaklığımı bir çıkarttım. Bir tane çocuk kolu kopmuş gibi ağlıyor. Annesi bağırıyor, çocuk ağlıyor. Bağırma kadın. O bağırdıkça daha çok ağlayacak çünkü. Nefret ettim ya. Toplu taşım, bu arada istediğiniz kadar linç yiyebilirim. Hiç umurumda değil. Toplu taşım araçlarına çocuğunuzla binmeyin.
oldu. Ne yapsınlar?
Zaten enflasyon %85. Ben parasızlıktan otobüse biniyorum. Bir de çocuğunla binme abla ya. Sonra bin. Hani başka zaman bin. Yani zaten parasızız.
Kulaklığını tak duyma ne yapsın? O insanlar ne yapsın?
Kulaklığımı takıyorum zaten sonra. Tek alabildiğimiz bu ekonomide kulaklık.
E
Hani onu takıyorum.
Cem bu arada Allah razı olsun bana da şu kulaklığı zorla aldırdın ya.
Açıyorum oradan Talya.
Araba borcuna girmiş gibi.
Gidip <laughs> ahiret vadeli aldı Gülden kulaklığı. Korktuğu için 350 TL 350 TL ödüyor. <laughs> Yani yakın zamanda enflasyondan dolayı sakız parasına dön gelecek yani o derece.
<laughs> Bitmiştir be borcu.
Yok kız 15'e mi böldün, 16'ya mı böldün?
Yok
Adam şok oldu zaten. Hani Gülden diyor, kaça bölebilirim dedim enflasyon.
bölmüyorlardı. Çat diye ödettiler bana. Evlat acısı gibi koydu.
<laughs>
Okul masrafı gibi ödedim.
Yani neyse. Evet. O zaman biz bu bölümü de kapatalım artık. 25 dakika oldu.
Bence de, bence de.
25 dakikalık bir bölümü dinleyen.
Çok sövmesinler arkamızdan, az sövsünler.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. 25 dakika bu bölüme tahammül edebilen herkese çok teşekkürler.
Bence de.
Ayrıca Fahrettin Altay'dan biz buraya nasıl geldik herhangi bir fikrim de yok.
Çünkü ben Fahrettin Altay anılarımı hatırlamak istemiyorum.
3. bölümde.
Benim Fahrettin Altay'da çok kötü anılarım var.
Ya arkadaşım senin Fahrettin Altay anların olabilir ama ben de oraya yerleşeceğim. Yani biraz kendimizden çıkalım. Yani bu bencil, bu biraz bu ben merkezcilikten çıkabilir miyiz?
Nasıl? Nasıl?
Ayrıca şunu da hiç unutmayacağım. Senin Narlıdere'de oturacak paran mı var cümlesini de telefonda konuştuğun için asla unutmayacağım. Ben Narlıdere insanıyım.
<laughs> Ben çorap insanıyım.
<laughs> Ben Narlıdere.
Çorap kadınıyım.
Sen oturursun oturmazsın. Ne yapacağım, gidip Bornova'da Karşıyaka'da mı oturacağım? 24 yaşında mıyım ben?
Tamam tamam. Neyse az kaldı. Sen hemen şey işleri ayarla. Ben Haziran'da geliyorum.
Tamam. O zaman yepyeni bir bölümde
Yalnız Emre ile Ekin'i de getireceğim ona göre.
kendimi keseceğim. Şöyle <laughs> yepyeni bir bölümde hem Cordoba Platosu'nda hem de Eryaman 1-2'de görüşmek dileğiyle. Bu arada Eryaman 1-2 ile de konunun hiçbir alakası yoktu. Fahrettin Altay aktarma merkezi çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Gülden bay bay diyecek mi?
Bay bay. <laughs> Hayır orada sana laf sokmayı düşünüyordum da.
Tamam bay bay.
Neyse hadi bay bay.
Hadi bay bay.